YouTube'a kaydediyoruz sevgili dostlar. Hepiniz Fizik Çözer, Metin Çözer'e hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, bol güneşler diliyorum. Öyle bir videonun başında bir kendimizi gösterelim. Ondan sonra çok gerek yok. Hadi tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şöyle videoyu sonlandıracağımızda. Evet. Burada güzel bir kardeşimizle birlikteyiz. Hadi kardeşim devam et. Sen anlatıyorsun.
Tamamdır hocam. Bir cismin sıcaklığı artıyorsa ısı alıyordur diyor. Bu doğru.
Evet, oradan. Tam bu taraf bende olsun o zaman.
Tamamdır. Isı sahası küçük olan maddeler çabuk ısınıp çabuk soğurlar demiş. Bu doğru. Öz ısıları farklı olan maddeler aynı madde değildir. Evet, öz ısı zaten ayırt edici bir özellik.
Evet.
1 ve 2 olur.
Aynı madde değildir diyor. Doğru diyor. Özsılar farklı olmadı.
Ha pardon, tamam.
Heh.
3 de var.
1, 2, 3. Şimdi tabii şunları bir hafiften üzerinde bir değinelim. Bir cismin sıcaklığı artıyorsa, şimdi Q eşittir ne? Mc delta T. Sıcaklığın artması demek bu cisme bir ısı verilmesi demektir.
Hı hı.
İç enerjisinin artması demektir. Isı sahası küçük olan maddeler çabuk ısınıp çabuk soğur. Şimdi mesela ortamdan ısı alıyorum. Mc delta T. Eğer Mc küçükse delta T ne olur? Büyük olur.
Hı hı.
Sıcaklığı çabuk artar. Ortama da ısı verdiğinde bu sefer sıcaklığı çabuk soğur. Aynen devam diyoruz. Şurada. Evet.
Isı bir enerji türüdür. Birimi kalori veya jüldür. Doğru. Sıcaklığın artması bir maddenin ısı aldığında iç enerjisindeki değişim sonucu. Evet.
Biraz daha hızlı konuşalım ki burada vatandaş duyacak seni ha.
Hı hı. Bir cismin atom ve moleküllerinin hareket enerjileri toplamına iç enerji denir. Evet.
Bir cismin atom ve moleküllerinin hareket enerjileri. Evet, yani şimdi tabi atom ve moleküllerin sadece ama hareket enerjileri toplamına sadece hareket enerjileri değil, iç enerji hem hareket enerjisi hem de bağ enerjisi, potansiyel enerji demesi lazım.
Hı
Yani bu anlamda hareket enerjileri toplamına iç enerji denir. Hayır. O zaman bu yanlış.
hı.
Çünkü bir cismin atom moleküllerinin hem hareket enerjisi hem de bağ enerjisi, yani potansiyel enerjilerinin toplamına iç enerji denir. Dolayısıyla 1 ve 2 diyelim. Şimdi evet, ya da 1 ve 2 demiş orada kardeş. Dediğim gibi biraz böyle sesi şiddeti arttırıyoruz, volümü.
Tamamdır hocam.
Heh.
K ve L sınıflarına ait sıcaklık ısı grafikleri şekildeki gibidir. Isıca yalıtılmış kaplarda bulunan sıvılardan K sıvısına sıcaklığı delta T arttığına göre.
L sıvısına 8Q ısı verildiğinde sıcaklığı kaç delta T artar demiş. Hocam buna 1 Q ısı verildiğinde sıcaklığı 2 delta 2T artmış K'da. O zaman buna 6 katını verirsek 12 T artıyor K. Buna da hocam 8Q verdiğimiz zaman bakayım. Tamam. 3 artmış 8 24 olur. O da 25 oluyor. 25 T olur.
Evet. Aynen kardeşim dediğin gibi. Şu efendime söyleyeyim. Ne olmuş kardeşim? 6Q ısı verildiğinde delta T kadar artıyormuş. 6Q ısı verildiğinde delta T. Peki bu delta T neye eşit? Burada dediğin gibi 12T'ye eşit.
Hı hı.
Bu 8Q ısı verildiğinde Q kadar ısı verdiğimizde 3 ise 8Q'da 3 kere 8 24T.
24T.
Delta T 12T ise bu da 2 delta T. Aynen devam. Şuradan aldım. Şöyle biraz ekranı okuyalım, oradan geçeriz.
Biraz küçülsem olur mu şurayı?
Olur.
Tamam, görünsün. Şekildeki gibidir. Eşit ısı verildiğinde K'nın sıcaklığı daha fazla artar demiş hocam. Bakayım. Bu 2Q da 4T olmuş. Yani bunun sıcaklığı 4T'ye 2Q. Buna o zaman Q da 2T olur. Bunda da 3T için 3Q. Bunda da Q eşittir T olur. Bu da doğru olur. Sıcaklıkların eşit miktarda azalması için L daha fazla ısı kaybetmelidir diyor. Hocam bu yanlış. K daha fazla ısı kaybetmesi gerekiyor. Öz ısısı daha büyük. K'nın ısı sığası L'ninkinden büyüktür diyor. Hocam bu doğru olur. 1 ve 3.
Bir şey yapalım. Şimdi Q eşittir mc delta T'den mc ısı sığası Q bölü delta T değil mi?
Hı hı.
Q bölü delta T. Örneğin K'ya bakalım. K şu değil mi?
Hı hı.
Q bölü 2T. K için. K'nın ısı sığası Q bölü 2T. L'nin ısı sığası şu bak. Q bölü T.
O zaman L'nin ısı sığası daha büyük. O halde bu yanlış. Şimdi ısı sığası büyük olursa soğutmak ve ısıtmak daha zor olur. Isı sığası küçük olursa soğutmak, ısıtmak daha kolay olur. Eşit ısı verildiğinde K'nın sıcaklığı daha fazla artar. Evet. Mesela diyelim ki zaten hiçbir şey bilmiyorsa şu grafiğe baksam, Q kadar ısı versem K'nın sıcaklığı 2T arttı. L'nin sıcaklığı sadece T kadar arttı. Doğru. Sıcakları eşit miktarda azalması için L daha fazla ısı kaybetmelidir. Evet. Bak, sıcakları eşit miktarda azalması için. Şimdi L'nin görüldüğü gibi ısı sığası daha büyük değil mi? Isı sığası daha büyük olduğu için daha fazla ısı kaybetmelidir. 1 ve 2.
Kütleleri sırasıyla M, 2M ve 4M olan X, Y, Z katı cisimlerine eşit ısı verildiğinde X'in sıcaklığı 2T, Y'nin sıcaklığı T, Z'nin sıcaklığı 2T artıyor demiş. Hocam burada X'in kütlesi M ise X'in sıcaklığı eşit ısı verildiğinde 2T artıyorsa o zaman buna M'ye 2T derim. X için. Y, Z bunların hepsini teker teker gruplandıralım hocam. Y'nin sıcaklığı T. Bu 2M'ye eşit ısıda T artıyor. Z'nin sıcaklığı da 2T artıyor. Bu da 4M'ye. Hocam o zaman bu 2M'ye T artar. Bu M'ye 2T artar. Bu da 2M'ye T artar. Hocam o zaman Z ile Y'nin öz ısıları aynı diyebilirim. X de onlardan küçük. Z eşittir Y büyüktür X olacak.
Evet, şimdi mesela ben olsam nasıl çözerim? Şöyle Q eşittir mc delta T değil mi?
Hı hı.
Q eşittir mc delta T. C'yi çekerim. C eşittir Q bölü M çarpı delta T. Zaten Q'lar aynıymış. Şimdi X için X'in kütlesi M, Y'nin kütlesi 2M, Z'nin kütlesi 4M. Sonra kardeşim bunların sıcaklıklarını da yazarım. 2T, Y'nin sıcaklığı T kadar artmış, Z'nin sıcaklığı 2T kadar artmış. O halde bu öz ısı Cx Q bölü 2, 2MT. C'ye eşittir. Evet. Q bölü 2MT. CZ eşittir Q bölü 8 MT. Aynen. Cx eşittir C'ye, onlar da büyüktür C, Z.
Yani böyle sistemli bir şekilde tabii de karşıdaki insanlar da böyle biraz daha iyi anlasın falan diye derdimiz biraz da o. Yoksa sıkıntı yok. Evet. Özdeş kaplarda.
Kablara özel ısılarla eşit süre ısı verildiğinde X'in sıcaklığı 20 derece, Y'nin sıcaklığı 30 derece artıyor. Hocam o zaman Y'nin öz ısısı X'ten büyük, pardon X'ten küçük derim. Isı sığaları arasındaki ilişki. Hocam zaten ısı sığasıyla öz ısının değerleri aynı oluyor. Yine bu şekilde olur. Y küçüktür X olur. Çok soğuk bir ortama konulduğunda hangisi daha çabuk soğur demiş. Hocam X'in pardon Y'nin öz ısısı daha küçük olduğu için Y daha çabuk soğur.
Evet. Özüsü küçük olan daha çabuk soğur. Evet. Bu 20 santigrat derece artıyormuş. Bu 30. Demek ki bunun kardeşim ısı sığası daha büyük. Q eşittir mc delta T.
Hı hı.
Isı sığası büyük olan daha geç ısınır, daha geç soğur. Evet. Hangisi daha çabuk soğur? Tabii ki Y. Daha çabuk ısınan daha çabuk soğur diyoruz. Evet.
Yukarıdaki tabloya göre eksi 10 ile 70 derece arasındaki bir sıcaklığı ölçmek için kullanılan termometrelerde hangileri kullanabilir demiş. Hocam şöyle 70 dereceye baktığımız zaman bunların hiçbirinden yüksek değil. O yüzden buna göre ölçemem. Hepsiyle olur yani. Eksi 10 derece de şöyle olur. Eğer suyu kullanırsam kullanamam çünkü eksi 10 derecede donar. Bunlar donmaz. 70 derecede kaynamaz. Alkol, civa, metan bunların üçünü de kullanabilirim ama suyu kullanamam.
Evet. Celsius şunu biraz daha böyle götürelim. Heh, tamam. Üst tarafı okumaya gerek yok zaten, aynı okuduk. Neymiş? Bunlar verilmiş, tamam.
Hocam en hassas ölçüm hangi termometreyle yapılır diye soruyor bana. Burada bakıyorum Celsius'un aralığı en az, o yüzden Celsius derim.
Hayır.
Neden?
Aralık en fazla. Bak burada ne var? 100 bölme var.
Hı hı.
Burada 100 bölme var.
Ha.
Ama burada 180 bölme var. 180 bölme, yani bu bölme sayısı ne kadar fazla olursa o kadar net konuşurum.
Ha tamam.
O halde bölme sayısı büyük olanın, fazla olanın duyarlılığı daha fazladır. O zaman en hassas ölçümü Fahrenheit yapar.
Hı hı.
Evet.
Bilimsel çalışmalarda hangi termometre kullanılır, sebebi nedir demiş. Hocam bilimsel çalışmalarda daha çok Celsius kullanılmıyor mu?
<laughs> Celsius günlük hayatta.
Hangisi kullanılır?
Bilimsel çalışmalarda Fahrenheit daha çok kullanılır. Niye?
Hı.
Çünkü daha duyarlı olduğu için.
Hı. Buna cevap oldu.
Duyarlı bir termometre, değil mi? Bilimsel çalışmalar için daha uygun olur. Öbüründe efendime söyleyeyim Kelvin mi kullanılır? Mutlak sıfırdan başladığı içinmiş. Evet. Biz biraz laboratuvarda bunlar daha çok kullanıldığı için öyle diyordum ama evet. O zaman buradan vatandaşlara yine doğrusunu söyleyelim. Evet. Birin A'nın cevabı Fahrenheit. Evet. Sıfırdan başladığı için, ha bu sıfıra gidemiyor.
Hı, evet.
Sıfırdan başladığı için gider ama çok karmaşık olur. Ha zaten hani SI birim sisteminde de Kelvin olarak kullanılıyor ama ben duyarlılık açısından baktım.
Hı hı.
Hani benim okuduğum kaynaklarda da efendime söyleyeyim laboratuvarlarda, deneylerde Fahrenheit termometresi daha duyarlı olduğu için kullanılıyor gibi bir ibare okumuştum, aklımdaydı. Evet.
Maddeler 0 T zaman aralığında ısı alışverişi yaptığına göre hangileri başlangıçta hal değiştirme sıcaklığındadır demiş. Hocam K başlangıçta hal değiştirme sıcaklığında çünkü zaten sabit kalıyor. Bunu alabilirim. L de başlangıçta hal değiştirme sıcaklığından başlar. Ama N biraz yükseliyor, ondan sonra sabit kalıyor. O yüzden K ve L derim.
Aynen. Aynen, çok güzel. Evet. Şimdi şöyle şuna bir bakalım.
Tamamdır. Buna göre başlangıçta kaynağın birim zamanda verdiği ısı hızı daha büyük olsaydı. A açısı T1 T2 zaman aralığı delta T. Tamam. T2 sıcaklığı incelikleri ilk duruma göre nasıl olurdu demiş. Hocam ısı verme hızı daha fazla olsaydı A açısı biraz daha fazla olurdu. Çünkü hızlı sıcaklığı artardı. A artar. Burası hocam burası biraz daha kısalır. Çünkü daha fazla ısı verdiği için daha çabuk hal değiştirir. O zaman şöyle delta T azalır derim. T2 sıcaklığı T2 zaten hep aynı kalır. Çünkü maddenin hal değiştirme sıcaklığı olur.
Evet. Erime sıcaklığı ne madde miktarına ne de falan filana bir şeye tabi bağlı değil.
Hı hı.
Evet, güzel.
Tamamdır. Diğer soruya geçelim.
Güzel.
Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Hal değiştirerek üst hale geçen maddeler ısı alır demiş. Doğru.
Biraz şöyle büyütelim. Heh.
Tamamdır. Bu doğru. Kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşen maksimum buharlaşma olayıdır. Bu da doğru. Kaynamanın zaten tanımı bu. Dış basınç buharlaşma hızını etkileyen bir faktördür demiş. Hocam dış basınç evet azalıp artmasına göre değişir. 1, 2, 3 olur.
Evet.
Şöyle yapalım.
Bu ne diyor?
Katı haldeyken 1 gramın sıcaklığı 1 derece artması için 2 kalori gerekir. Falan filan. Erime sıcaklığı 10 derece alınmaya gerekiyor.
Şimdi burada ne? X katı maddesine ait.
Hı hı.
X katı maddesi. Şu ne demek? Katı haldeyken 1 gram sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için 2 kalori. Bu katı haldeki öz ısısı.
Hı hı.
Katı haldeki öz ısı. Şimdi bakalım. Erime sıcaklığı 10 santigrat derece olan M kütleli X katısının eksi 20'den erime sıcaklığına gelene kadar. Yani eksi 20'den 10'a gelecek. Buna ne demiş? Q1. Q1 eşittir M C dediğimiz ne? C katı 2 çarpı delta T eksi 20'den 10'a gelmiş. 10 eksi eksi 20 30 eşittir 60 M.
30 yapar. Hı hı.
Şimdi diyor ki sıvı haldeyken 10 gramının sıcaklığını 10 santigrat derece artırmak için 50 kalori. O zaman Q eşittir 1 santigrat derece artırmak için o zaman ne kadar ısı gerekli? 10 gramının 10 santigrat derece artırmak için.
5'te. 5.
O zaman yani Q eşittir mc delta T aslında 50 eşittir M C delta T. Burası o zaman C eşittir ne olur? 0,5 olur değil mi?
Evet. Hı hı.
Bu sıvı haldeki C eşittir 0,5.
Alabileceğimiz için. Hı hı.
Şimdi erime sıcaklığından sonra tamamının erimesi için aldığı ısı Q2. O da ML. Evet. Sıvı haldeyken. Zaten bu sıvı haldeyken diyor. Sıvı haldeki 5 gram maddenin katı hale dönüşmesi için. E bu kardeşim erime ısı değil mi? 5 gram 200 eşittir ML 5 çarpı L. O zaman bu 200 ise 200'ü 5'e bölersem ne olur? Bu 40 mı?
40 olur.
40 olur. O zaman kardeşim M kütlesi için Q erime ya da Q yoğunlaşma MLE M çarpı 40. Ama karıştırmış ha. Q2 eşittir. Q2 eşittir. Bulduk. Q3 ne? Eridikten sonra sıcaklığı 30 santigrat dereceye çıkarmak için. Zaten erime sıcaklığı ne? 20.
Hı hı.
M C. Ondan 20'ye, ondan 30'a çıkartmak için 20 çarpı M C'yi ne bulduk? Sıvı haldeki 0,5.
Hı hı.
M C delta T o da 10 M.
A bu da Q3'tü zaten. Bu Q2 erime ısı Q2. Evet. O zaman Q1 büyük, Q2 büyük, Q3. Bu ne biçim bir soru ya? Evet kardeşim. Basıncın hal değişimine etkisine örnek olarak.
Denizden çıkan bir insanın üşümesi. Hocam bunun basınçla bir alakası yok bence ya.
Yok mu? Tamam, devam.
Üzerine ağırlık konulan buz parçasının daha hızlı erimesi. Zaten bunun var.
Evet.
Şunu bir geri hareket edersek.
Önce şöyle bir yapalım.
Aynen.
Aha yaptık.
Ağzı kapatılan bir tenceredeki kaynamanın hemen durması demiş. O da olur hocam.
Basınç artışı kaynama noktası yükseliyor.
Hı hı. Çamaşırların serilerek kurutulması. Hocam bunun da var. Çünkü yükseklerde veyahut da farklı yerlere falan götürdüğümüzde daha kızıyıp buz alabiliyor.
Bu yüzey alanını arttırıyor değil mi çamaşır?
Ha, serilerek kurutulması da güzel alan. Bunun yok. O zaman.
Peki denizden çıkan bir insan niye üşüyor?
Hocam çünkü su insanın üstünden ısı alıyor.
Değil mi? Buharlaşıyor.
Buharlaşırken. Aynen.
Şimdi mesela suyun içerisindeyken de almıyor mu? Alıyor. Ama suyun dışına çıktığında basınç aniden azaldığı için buharlaşma hızı artmıyor mu?
Ha.
Sanki öyle bir şey var.
Hı, evet.
Evet arkadaşlar. Yani şu 2 ve 3 basınçla ilgili.
Evet.
Bu yüzey alan tabii ki efendime söyleyeyim dış ortamla değil mi? Ama suyun içerisindeyken sıcaklık farkı olmadığı için ısı alışverişi olmuyor ama bunun üzerinde aynen cevabımız 2 ve 3.
Evet. Hı hı.
Devam.
Isı ve sıcaklıkla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Sıcaklık bir maddenin moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin bir göstergesidir diyor. Bu doğru olur. Isı termometre ile değil kalorimetre kabıyla ölçülür. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artarken sıcaklığı değişmeyebilir demiş. Bu hal değişim anında olabilir. O yüzden 1 ve 3 Ceyhan olur. Sıvı bir termometre ile hassas ölçümler yapabilmek için özelliklerden hangilerine sahip olmalıdır diyor. Bölme sayısının fazla olması bu olur. Çünkü az önce hocamın da söylediği gibi bölme sayısı fazla olursa daha hassas ölçümler yapılabilir. Sıvı haznesinin büyük olması. Tabii ki de sıvı haznesi daha büyük olduğu zaman daha hassas ölçümler yapılır. Genleşme katsayısı yüksek sıvı kullanmak. Genleşme katsayısı yüksek sıvı kullandığımız zaman da daha hassas ölçümler yapabiliriz. O yüzden 1, 2 ve 3 olur.
Evet, şimdi gelelim bu soruya. Isıcı yalıtılmış ortamdaki X ve Y sıvılarına eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde sıcaklık değişimleri farklı oluyor. Hal değişimi olmadığına göre sıvılara ait öz ısı, kütle, ısı sığası niceliklerinden hangisi kesinlikle farklıdır soruyor. Öz ısıyı bilemem, alamam. Kütleyi de aynı şekilde alamam ama ısı sığasını alabilirim. O yüzden cevabımız yalnız 3 olur. Şimdi soruda bize bir grafik vermiş. Grafikle ilgili K'nın ısı sığası L'ninkinden daha küçüktür diyor. Grafiğe baktım, bu doğru. K ve L özdeş ısılara eşit süre ısı verilirse K'nın sıcaklığı daha çok artar demiş. Buna baktım, bu da aynı şekilde doğru. K'nın öz ısısı L'ninkinden büyüktür. L'ninkine baktığımız zaman L'nin öz ısısı K'nın daha büyüktür. O yüzden 3'ü alamam. Cevap Denizli 1 ve 2 olur.
Heh. Şimdi tamam. Mesela sen baktın da anladın da bir de anlamayan da olabilir. Yani burada tabii işte onlara göre anlatacaksın. Yani mesela baktım K'nın ısı sığası L'ninkinden küçük. Niye? Çünkü sevgili arkadaşlar eğime bakacağız. Yani burada ısı sığası MC, şu kalemi alalım. MC ne oldu kardeşim? Q bölü delta T mi?
Hı hı.
He, bu ne? 100 bölü örneğin 20. 100 bölü 20 ne oldu? 5 mi?
Hı hı.
Bu ne oldu? 120 bölü 10, 12. Evet, o halde L'nin sığası 12 ile K'nın sığası 5 ile. İşte buradan eğimden şuradan bakacaksınız. Evet. Diğerleri zaten aynı şekil, aynı hamam, aynı tas. Sevgili arkadaşlar, burada bugünkü dersimizi saygıdeğer kardeşimle, güzel insanla birlikte yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlara duyurmayı unutmayın.